Merhaba Emel Hobi Evi YouTube kanalıma hoş geldiniz. Sizlerle beraber bu videomuzda örebileceğiniz en kolay bebek yeleğini çalışacağız arkadaşlar. Rahatlıkla bir yumakla bir günde bu yeleği size çok kolay bir şekilde örebilirsiniz. Çünkü sadece düz ve ters örgülerden oluşan bir yelek. altı aya kadar olacak bu yeleğimiz ve yakadan başlayarak yeleğimizi öreceğiz. Malzemelerimi sayacak olursam ana rengimi Destiny Yarn'ın bebek ipini tercih ettim. Yaka ve kollarda kullandığım ip ise Himalaya'nın Tofi ipi arkadaşlar. Lacivert ipini kullanmış oldum. Diğer malzemelerim ise beş tane düğmeye ve örerken üç buçuk numaralı bu şekilde bir misinalı şiş tercih ettim. Ve arkadaşlar o kadar bereketli bir ip ki bakın kalan ipim de bu şekilde rahatlıkla da bir patik örerim diye düşünüyorum bu ipten. Anlatıma geçmeden önce kanalıma ücretsiz bir şekilde abone olup yanındaki zili açıp yorum ve beğenilerle desteklerseniz çok sevinirim. Evet arkadaşlar, yeleğimiz için toplamda elli sekiz ilmek atarak tofi ipimizle evvela üç sıra haroşa öreceğiz. Daha sonra artırmalara başlayacağız. elli sekiz tane ilmeğimizin onar ilmeğini önlere, sekiz ilmeğini kollara, on dört ilmeğini de sırta vereceğiz. İkişer ilmekte toplamda sekiz ilmeği de artışlarda kullanacağız. Şimdi arkadaşlar ben diğer şişime toplamda elli sekiz tane ilmeğimi aldım ve üç sıra haroşamı ördükten sonra şimdi ana rengimizle örgümüze başlayalım. Hemen ilk sıradan artış yaparak başlayacağız. Bunu kenara alabiliriz. Şimdi yeni ipimizi ilk ilmeğimizi örerek başlayalım ve artışlarımızı yapalım. İpimizi biraz uzun tutalım. Şimdi buradan on tane ilmek örerek başlıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz ve on. Ön parçamızı on ilmek olarak ördük. E, artırmalarımız dolama şeklinde arkadaşlar. Bir ilmek doladım, iki ilmek ördüm ve bir ilmek doladım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz ve on, e, pardon sekiz ilmek örecektik. sekiz ilmek ördüm kol için, doladım. iki ilmek ördüm, doladım. Sırt için on dört ilmek. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç ve on dört ilmeğimi sırt için ördüm. İlmek doladım.
iki ilmek ördüm ve ilmek doladım. sekiz ilmek kol için örüyorum. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz ilmek doladım. iki ilmek ördüm ve ilmek doladım. on ilmeğimi örüyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz ve on. on ilmeğimi ördüm. on, iki araya, sekiz kol için iki tane araya, on dört sırt için iki tane araya, sekiz ilmek kol için iki tane araya ve on ilmek ön için ördük. Şimdi arka taraftan örgümüzün evvela ilk altı ilmeğini düz örüyoruz. Kenar patı için iki, üç, dört, beş, altı ilmeğimi düz ördüm. Burası arkadaşlar kenar patı ilmeklerimiz hem burada hem de diğer tarafta. Şimdi kalan altı ilmekten sonra artışa kadar ilmeklerimi ters örüyorum. Artış da dahil. Bakın burası artma noktam. Bunu da ters örüyorum. Kılçıklarımızı haroşa öreceğimiz için düz örüyorum. iki tane düz. Tekrar terse döndüm. Koldayım. Diğer artırmaya kadar artırma dahil ilmeklerimi ters örüyorum. Geldim. Bakın burada ters ördüm. Araya iki tane düz ördüm ve sırt ilmeklerime geçiyorum. Sırt ilmeklerimi ters örüyorum. Artırma dahil sırt ilmeklerimi ters örüyorum. Geldim bakın artırmaya. Bunu da ters ördükten sonra iki düz örüyorum. Kola geçiyorum. Bakın burada bir artırmam var. Ters örerek başlıyorum. Ve geldim artırmaya, ters örüyorum. iki düzü örüyorum ve artırmadayım. bir, iki, üç, dört, beş ilmek ters ördükten sonra bakın kalan altı ilmeğimi diğer kenar patı olduğu için düz örüyorum. Evet. Birinci artışımızı yaptık arkadaşlar. Şimdi ikinci artış sıramızdayız ve buradaki altı ilmeğe gelince ilk iliğimizi açacağız. on bir sırada da bir ilik açmanız gerekiyor. Şimdi evvela artış noktasına kadar örgümüz önde hep düz örülecek. Geliyorum. Düz örerek geldim. Bakın arkadaşlar, bu iki ilmeğin sağını ve solunu artış yapacağız. Doladım. iki ilmek ördüm. Doladım. Kol ilmeklerimi örüyorum.
Bakın artırmaya geldim. İki tane haroşam var burada. Doladım. İki ilmek düz ördüm. Doladım. Şimdi sırt ilmeklerimi örüyorum. Düz olarak. Evet, devam edelim. Evet, geldim. İki tane haroşama doladım. İki düz ördüm ve doladım. Koldayım yine. İkinci koldayız. Geldim buraya kadar. Bakın yine iki haroşa doladım. İki tane ördüm, doladım. Şimdi altı ilmek kalana kadar örüyorum. iki, dört, altı ilmeğim kaldı. Bakın burada arkadaşlar. Şimdi şu ilmeğimi örüyorum. Bu iki ilmeği kesiyorum ve bir ilmek doluyorum ve ilk iliğimi açıyorum. Arka taraftan ilk ilmeğimi aldım. iki, üç, dört, beş, altı ilmek düz ördüm. Bakın ilk iliğimiz burada arkadaşlar. Hemen devam ediyorum. Artırma noktasına kadar ters örüyorum. Artırmaya geldim. Bunu da ters ördükten sonra iki tane düz. Şimdi koldayım. Ters örüyorum. Geldim buraya. Bakın artırma. Bunu da ters ördükten sonra kılçıktayım. Bunların ikisini düz örüyorum. Sırt ilmeklerimdeyim. Sırt ilmeklerimi ters örerek ilerliyorum. Evet, geldik. Sırt ilmeklerimizi de ördük. Ters ördüm. Bakın artırmayı. iki düz, koldayım. Ters örerek devam ediyorum. Evet. Ters ördüm artırmayı. iki tane düzü ördüm. Şimdi son altı ilmeğe kadar ters örerek Devam ediyorum. iki, dört, altı. Burayı düz örüyorum. Sizinle beraber iki sıra artırma yaptık arkadaşlar. Bakın şimdi şurada göreceksiniz. Şimdi üçüncü sırayı da örelim arkadaşlar. Şurada hemen artırmalarımızı yapıp gelelim. Evet arkadaşlar, bakın üç sıra burada tamamladık. Şimdi dörtte ve beşte ilk haroşa sıralarımızı öreceğiz. dördüncü sırada önden bütün ilmeklerimizi düz ördükten sonra arka taraftan da bütün ilmeklerimizi düz öreceğiz. beşinci sırada da aynı şekilde artırmalarımızı yaparken ilmeklerimizi düz öreceğiz. Arka taraftan gelirken bütün ilmekleri düz öreceğiz. Tekrar altı, yedi, sekizde önden düz arkadan ters çalışacağız. dokuz ve onu haroşa. on bir, on iki, on üçü önden düz arkadan ters çalışacağız. on dört ve on beşi haroşa. on altı, on yedi, on sekizde yine önden düz arkadan ters çalışacağız ve artışımızı on sekiz sırada bitirmiş olacağız. Şimdi bu bizim ördüğümüz yelek küçük bir yelek biliyorsunuz. Eğer e, çocuğunuzun e, yaşı büyükse ona göre ilmek sayınızı artırmalısınız. Mesela ben <clears throat> bunun bir büyüğünü yapmak istesem her bölümde üçer tane eklerim. Bir büyüğünü daha yapmak istersem her bölüme beşer ilmek eklerim. Bu şekilde bir veya iki ilmek ekleyerek daha büyük yelekler örebilirsiniz. Ama artışlarınız da daha büyük yelekte daha fazla olması lazım. Mesela biz bunu küçük bir yelek ördüğümüz için yeni doğan veya altı aya kadar diyeyim. Şöyle netleştireyim. altı aya kadar olabilecek bebeğin kilosuna göre bir yelek örüyorsak öyle planlıyorum ben çünkü. Henüz ölçmedim. Ee, bir yaşa göre on sekiz sıra az gelecektir. Daha fazla yirmi, yirmi bir, yirmi iki sıra. Daha büyük bir çocuk örüyorsanız, büyük için çocuk örüyorsanız diyelim yirmi altı, yirmi yedi sıra. Bunu tamamen nasıl yapacaksınız? Bebeğinizin omuzuna atacaksınız yeleğinizi. Şu iki kısmı koltuğun altından kavuşuyorsa şöyle, şu iki kısım tamamdır, artırmanız bitmiştir. Kavuşana kadar örmeniz gerekiyor. Şimdi bakın dördüncü sıramdayım ve bu sırada arkadaşlar yine artırarak örgümü örüyorum. İki tane düz ördüm, doladım. Şimdi sıranın sonuna kadar bu şekilde dördüncü sıramı örerek sıra sonuna bir geleyim. Arka tarafa beraber geçelim. Evet, örgümü örüyorum. Dördüncü sıranın sonuna geldim. Bakın ilk iliğimizden sonra bir, iki, üç arkadan öreceğimiz için on bir sıra olunca arkadaşlar hemen ilik açıyorsunuz. Döndüm. Hiçbir şey yapmadan bütün ilmeklerimi sıranın sonuna kadar bir sıra düz örüyorum ve ilk haroşa sıram dördüncü sıram çıkmış oluyor. Bakın düz örerek ilerliyorum. Artırma noktasında bakın düz ördüm. Kılçıklarımı da düz örüyorum ve bu şekilde arkadaşlar bakın ilk haroşa sıram burada çıktı. Evet, şimdi şunu hemen tekrar önüme alıyorum. Şöyle tekrarlıyorum arkadaşlar. İlk üç sırayı önden düz arkadan ters çalışıyoruz. dört ve beşi haroşa, yani önden düz arkadan düz. altı, yedi, sekiz önden düz arkadan ters. Hemen bakın şöyle göstereyim ters kısmımızı. Sonra dokuz ve onu yine önden düz arkadan düz çalışıyoruz. on bir, on iki, on üçü önden düz arkadan ters. on dört, on beşi önden düz arkadan düz. on altı, on yedi, on sekizde önden düz arkadan ters örerek bu robamızı bitirmiş oluyoruz. Bu roba bittikten sonra hemen kollarda tofi ipimizle çalışma yapacağız arkadaşlar. Unutmuyoruz, şuradaki kılçıklarımız önden düz ve arkadan düz örülüyor. Buraya kadar örgümüzü ördükten sonra hemen kollara geçelim. Evet arkadaşlar, robamızı ördük, bitirdik ve kollarımızı çalışmaya başlayalım. Şimdi şuradaki kolda evvela çalışma yapacağımız için şu ön ilmeklerimi örmeden şişime alıyorum. Eğer ana rengimle örmüş olsaydım buraya kadar örmüş olarak gelecektim ve orada üç sıra haroşa örerek kolumu örüp bitirecektim. Ama biz tofi iple çalışacağımız için burayı örmeden şişime almam gerekiyor. Evet. Şimdi kılçığa kadar geldim. Kılçıktaki iki ilmeğin arkadaşlar ikisini de bedene katıyorum. Şu şekilde. Dileyen bir tanesini kola, bir tanesini bedene de verebilir bu şekilde. Ben ikisini de alıyorum ve tofi ipimi elime alıp örmeye başlıyorum. Şimdi ilk ilmekten itibaren şöyle biraz uzun tutuyorum. Örmeye başlıyorum. Düz bir şekilde öreceğim. Önden arkadan. Şimdi ilmeklerimi düz örerek nereye kadar geliyorum? Buraya kadar arkadaşlar. Yani artış noktasına kadar. Hemen burayı örüyorum. Örgümüzü örelim. Evet arkadaşlar, koldaki ilmeklerimi tofi ipimle ördüm. Döndüm. Bakın ilk ilmeğimi alıyorum. Alta verdim. Düz örerek devam ediyorum. Tofi ipimle olan ilk noktaya kadar örgümü yine düz örerek devam ediyorum. Hemen burayı örüyorum.
Evet, bir sıra önden arkadan düz ördük. Şimdi bir sıra daha örelim. Bir genişliğine bakalım. Kolda çok kalın bir e, bant istemiyorum tofi ipimle. Eğer iki sıra yeterli olursa arkadaşlar ilmeklerimizi keseceğiz. Yetmezse, az gelirse gözüme bir sıra daha örebiliriz. Veyahut da önden düz öreriz. Arkadan kesme işlemini gerçekleştiririz. Şimdi ben hemen ona karar verip geliyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, iki sıra öreceğiz. Önden bir sıra düz, arkadan bir sıra düz, birinci sıra, önden bir sıra düz, arkadan bir sıra düz, ikinci sıra ve ilmeklerimi kesiyorum bir tığ yardımıyla. Hemen bu şekilde ilmeklerimi keserek tofi ipimle çıkaracağım. Normal kesme işlemi, çok sıkmayalım. Kalın bir tığ yardımıyla bu şekilde ilmeklerimizi kesip çıkaralım arkadaşlar. Evet, ilk kolumuzu bu şekilde bitirdik ve şimdi diğer kolumuza geçmek için sırttaki ilmeklerimi diğer ön parçada olduğu gibi şişime alacağım. <clears throat> Dikişini sonra yapacağız arkadaşlar. Ve ipimi keserken de bir miktar bu şekilde uzun bıraktım. Hemen sırt ilmeklerimi alıyorum ve kola geliyorum. Evet, alalım. Evet, ilmeklerimi aldım arkadaşlar ve şimdi yine tofi ipimi elime alarak e, yine diğer kolda olduğu gibi örmeye başlıyorum. Evet, burayı da arkadaşlar yine iki sıra aynı diğer tarafta olduğu gibi öreceğiz ve ip ilmeklerimizi keserek çıkaracağız. Evet, şimdi burayı da örelim. Bedene geçelim hemen. Kolumuzu bitirelim. Evet arkadaşlar, iki kolumuzu da bitirdik. Şimdi tekrar bu aldığımız ilmekleri eski yerine alacağız ve bedenleri, bedeni öreceğiz. Kolları birleştireceğiz. Şimdi ilmeklerimi tekrar eski yerine alıyorum ve örmeye devam edeceğiz. Siz de benim gibi ilmeklerinizi alın ve ön tarafta örmek üzere buluşalım. Evet, ilmeklerimi aldım ve şimdi örerek başlıyorum. Evvela ön parçamızı bir örelim.
Örelim. Evet, geldim arkadaşlar. Bakın şuradan bir tane ilmek çıkararak evvela burayı birleştirmek istiyorum. Bakın hemen şunun dibinden şöyle ince bir tığ alayım. Evet, şuradan bir tane tığ yardımıyla ilmek aldım ve bunu taktım arkadaşlar. Aslında tam şuradan almam lazım. Evet. Bunu taktım. Bir tane artırdım. Şimdi şu ilmeklerimi çekiyorum bu tarafa doğru ve aynı buradan da bir tane ilmek alacağım. Hemen bakın arkadaşlar, şunun dibinden bir tane ilmek alıyorum ve burayı bu şekilde birleştirmiş oldum kolları. Evet. Şurayı şöyle düzelteyim. Bir daha alacağım. Çıktı. Evet arkadaşlar, burayı sıkılıyorum ve örmeye devam ediyorum. Bu aldığım iki ilmeği bu tarafa taşımış oldum. Şimdi sırt ilmeklerimi örüyorum diğer kola kadar. Evet, diğer kola geldim arkadaşlar. Şimdi buradan da yine bir ilmek alacağım. Şuradan aldım. Bir tane bunu şişime taktım. Şimdi diğer ilmeklerimi, öndeki ilmeklerimi çekiyorum. Şimdi buradan da bir tane ilmek almam lazım. Şuradan evvela ipimi elime alayım. Şuradan bir ilmek alıyorum. Bunu şişime taktım. Bakın burada şu ip gevşekliğini arkadaşlar sıkılayın. Gevşek olmasın. Bunu da bu şişime aldıktan sonra taşıyorum ve burayı sıkılıyorum şöyle. Ve kalan ilmeklerimi örüyorum. Ve bu şekilde kollarımı birleştirmiş oldum. Koldaki bu açıklığı da arkadaşlar ip bırakmıştık. Bu iplerle dikeceğiz. En son onu yapacağız. Hemen burayı örüyorum. Sıranın sonuna geldim. Bakın arkadaşlar, burada bir iliğim var. iki, dört, altı, yedinci sıra. on bir olunca tekrar iliğimi açacağım. Hemen arka tarafa dönüyorum. Bakın buradaki sıramız şimdi nedir? Haroşa sırası örmemiz gerekiyor. O yüzden sıramın sonuna kadar bütün ilmeklerimi düz örerek arka taraftan örgümü örüyorum.
Evet, şimdi örgümü örüyorum. Ön tarafta tekrar buluşuyoruz. Evet arkadaşlar, yeleğimizin robası bu şekilde bitti. Bakın bu sırayı haroşa olarak ördüm, geldim ve bundan sonra tekrar önden bir sıra düz öreceğim. Arkadan bir sıra düz öreceğim. Artık bundan sonra herhangi bir artışınız, kesmeniz, hiçbir şeyiniz yok arkadaşlar. Dikkat etmeniz gereken üç sıra önden düz, arkadan ters ördükten sonra tekrar iki sıra önden düz ve düz örüyorsunuz. Yani şu deseni devam ettirmiş oluyorsunuz. on bir sırada bir iliklerimizi açmayı unutmuyorsunuz. Herhalde bugüne kadar ördüğünüz en kolay yelektir diye düşünüyorum. Bu şekilde desen vermeden dilerseniz robasından sonra buraya desen de koyabilirsiniz veya kalan iplerinizi değerlendirebilirsiniz veyahut da bu tofu ipinize sıralar yapabilirsiniz. Bundan sonraki size bırakıyorum nasıl yapacağınızı. Ben size en kolay şekliyle bir e, sıfır altı ay ölçmedim henüz, yine söylüyorum. E, ama ölçebiliriz hemen şuradan robayı. Hemen bakın şurada robadan alttan alacağım. Büyük ihtimal altı aya kadar, evet yirmi üç yirmi dört santim kadar arkadaşlar. altı aya kadar olabilecek bir yelek örüyoruz. Dediğim gibi dilediğiniz gibi bundan sonrasını isterseniz düz ilerlersiniz, isterseniz benim yaptığım gibi haroşa sıraları eklersiniz. Bunu size bırakarak bedeni örmenizi istiyorum. Bedeni ördükten sonra arkadaşlar ben e, etek kısmındaki örgümü, yani haroşa sıramı toplamda beş sıra öreceğim. Bu ipimle öreceğim arkadaşlar. Dileyen bu ipliği de örebilir. Onu da size bırakıyorum. Bundan sonraki kalan sizin hayal gücünüze bağlı. Nasıl arzu ediyorsanız örmenizi tavsiye ediyorum. Ben e, yeleğimi örüyorum. Kolumun birinin altında dikiyorum. Diğerini sizinle beraber dikmek üzere tekrar buluşuyoruz. Evet arkadaşlar, yeleğimi ben ördüm, bitirdim. Başlangıçtan itibaren kaç sıra haroşa çizgisi çalışmışım onu söyleyeceğim. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz sıra çalıştıktan sonra burada önden üç sıra düz ve arkadan üç sıra ters ördüm. Sonra da beş sıra haroşa örerek ilmeklerimi kestim ve yeleğimi bitirdim. beş tane düğmemi diktim ve bu kolumu da burada birleştirdim. Yeleğimizin ön tarafı bu şekilde, arka tarafı da bu şekilde örebileceğiniz en kolay bebek yeleği oldu. Şimdi burayı hemen dikelim. Fazla tuttuğum ipimi iğneme geçirdim ve iç tarafını şöyle çeviriyorum arkadaşlar. Evet, şimdi şu e, uç ile ipim burada bekleyen şu ucu arkadaşlar zaten çok da belli olmayacaktır dikişiniz. Şöyle alarak birleştireceğiz. Dikeceğiz yani arkadaşlar. Bunun herhangi bir şeyi, püf noktası falan yok. Şöyle alarak dikiyorum. Evet. Daha sonra da iplerimi kaybediyorum içlerinden. Şöyle aldım.
Evet, burayı bu şekilde dikiyoruz. İplerimizi şu alttan arkadaşlar yediriyoruz iğne yardımıyla ve bitiriyoruz. Evet, hemen temizliğimi yapıp geliyorum. Evet arkadaşlar, yeleğimiz tam manasıyla bitmiş oldu. Şöyle göstermek istiyorum. beş düğmeli güzel bir yelek çalıştık. on bir sırada bir ilik açmayı da unutmadık inşallah. Evet, hemen ölçülerini veriyorum size. Yaklaşık altı aya kadar olabilecek bir yelek ördük. Bakın hemen şuradan koltuk altından ölçüyorum. yirmi dört yirmi beş santim arası. Omuzdan ölçüyorum. Burası da otuz santim kadar arkadaşlar. Evet, İnşallah beğenmişsinizdir. Başka bir anlatımda, başka bir videoda görüşmek üzere diyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.